Selamünaleyküm. Bugün miladi yirmi bir Ocak Cumartesi iki bin yirmi üç, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi dokuz Cemaziyelahir. Günün ayeti. Biz seni alemler için yalnızca bir rahmet olarak gönderdik. Günün hadisi. Her kim beni rüyada görürse hakikaten görmüştür. Çünkü şeytan benim şeklime giremez. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz yirmi dört Vladimir İlyiç Lenin öldü. bin dokuz yüz yirmi beş Arnavutluk Cumhuriyeti ilan edildi. bin dokuz yüz kırk altı İş ve İşçi Bulma Kurumu kuruldu. bin dokuz yüz elli bir Ankara'ya Kore'den ilk hasta ve yaralı kafilesi geldi. bin dokuz yüz elli iki Milli Savunma Bakanlığı Kore'de otuz dört subay, kırk altı asubay ve bin iki yüz elli iki erin hayatını kaybettiğini açıkladı. bin dokuz yüz elli üç Türkiye petrollerinin işletilmesiyle ilgili olarak ilk anlaşma bir A B D şirketiyle yapıldı. bin dokuz yüz elli dört İlk nükleer denizaltı Nautilus Kınakayıt'ta denize indirildi. bin dokuz yüz doksan bir Olası bir Irak saldırısına karşı Türkiye'de belirli noktalara Patriot savunma füzeleri yerleştirildi. bin dokuz yüz doksan yedi İçişleri Bakanı Meral Akşener'in Emniyet Müdürleri kararnamesini Başbakan Erbakan'a imzalattıktan sonra taslakta değişiklik yaparak Cumhurbaşkanı Demirel'e götürdüğü ortaya çıktı. iki bin on iki Türkiye'de ilk yüz nakli Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi tarafından Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde gerçekleştirildi. iki bin on üç Kamuoyunda deprem dede olarak da bilinen Profesör Doktor Ahmet Mete Işıkara İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede yetmiş bir yaşında hayatını kaybetti.